Mit Zombies.
Arkadaşlar, bizim videomuz biraz geç geliyor ama yine de tekrardan geç de izleseniz bizi, bayramınız kutlu olsun. Bugün 24 Mayıs Pazar günü. Pazar gününe denk geldiğimiz için ve de Almanya'da iki aile bir araya gelebildiği için pandemi sebebiyle biz de Gülten annemlerin yanına geldik. Hem ellerini öpelim dedik hem de bir arada vakit geçirelim istedik. Görüşürüz. Ha, günaydın. Umarım hepiniz de iyisinizdir. Bizi soracak olursanız çok şükür bugün bayram havasındayız. Çok iyiyiz. Ama tabii ki sadece bayramlarda bayram havasında olmuyoruz. Zihnimizi ve gönlümüzü her zaman temiz tutuyoruz. Ve de bayram, her günümüz bayram gibi geçsin diliyoruz.
Bayram kutlu olsun.
Tamam.
Bıçakları niye dağıtmadın, kaşık çatalları? Çatalları
Bir de menemen yapmış yumurtasız. Yemeğimiz bile hazır, nohut. Yayla çorbası çocuklara. Bir de keşkek.
Bayram mübarek olsun, ellerinden öperim.
Olmazsa olmaz bayram sarmamız. Burası görümcemin eski odası. Yani evlenmeden önceki odası. Çocuklar keyif yapıyor. <laughs> Omayla Opa nereye gidiyor? Nereye gidiyorsunuz? Ondan sonra?
Evet.
Anne, parka gidiyorsun gezmeye. Ben hediyemi aldım, gidiyorum.
Ama kırma hediye.
Kırmam. <laughs> Evde gösteririm size. Görümcemden ortalık hediye. Ortaklaşa hediye almışlar.
Tam bizim araba zaten.
Tschüss.
Bay bay.
Hadi tschüss.
Oldu var lan.
Tschüss anne, tschüss baba. Şimdi de annemgilin kapısının önüne geldik arkadaşlar. Şu naneleri toplayacağım buradan. Bakın nasıl. Daha geçen hafta bu kadar boy vermemişlerdi. Çiçek onlar. Bir dahaki geldiğimizde de şu otları alırım artık buradan. Çünkü çocuklar eve gitmek istiyor. Simge'nin de yarına kadar yetiştirmesi gerek olan bir dersi var. Şimdi şunları hemen toplayayım. Mahmut arabadan torba getirecek.
Şöyle otlarını attım arkadaşlarım. Ben otunu alırken Mahmut da naneleri kesti. Şu anda bir karma karışık gözüküyor. Artık ne zaman gelirsek, haftaya mı geliriz? 2 hafta mı sürer gelmemiz? Buranın üstüne tahıl atarız böyle. Daha düzgün gözükür. Daha süpürürüz hem buraları. Şu anda elimize süpürge falan yok. Bir çuval nane çıktı. Şimdi arabada götürürüm. Bu da ot. <laughs>
Çöp.
Evet. Şunları da ben alayım. Çöpe atalım. Evimize gidelim. Bakın şöyle bir çuval nane. Görüyorsunuz değil mi? Şurada Mahmut naneyi alırken kökledi böyle. Ben de bunu bahçeme dikeceğim. Çünkü annemin bu nanesi ta uzaktan gelirken bile güzel kokuyor. Benimkiler öyle değil. Güzel. Akşam oldu. Saat 9'u geçiyor. Karanlığa bakın. Karışıklığı da görmeyin orada arkadaşlar. Bugün gerçekten tembellik üstümde. Bir yorgunluk var, bir yorgunluk. Hiç sormayın, hiç de ben de söylemeyeyim. İyi ki bayram yemeğimizi Gülten annemden getirdik. Yoksa yani şu parmağıma görün. Parmağımı kıpırtacak, mutfağa geçecek hiç şeyim yoktu yani. Dermanım yoktu. Yemeklerimi bile <laughs> zor ısıttım, öyle söyleyeyim size. Bahçeden, anamın bahçesinden, o küçücük yerden bakın. Bunları sıpırttım. Öyle yıkayacağım ama yıkamaya artık yarına bırakacağım artık arkadaşlar. Onu sıpırta sıpırta bakın elime işte. Ama mis gibi de nane koktu, onu da söyleyeyim. Şunu bakın, bu kadar. Bir torbaydı zaten, bir çuvaldı. Yarısını Mahmut yaptı, yarısını ben yaptım ama 2 saate yakın uğraştık onunla. Böyle bırakacağım. Burayı sabah toplayacağım. Arkamdaki çamaşırları da görüyorsunuz. Kaynanamgilden geldikten sonra işte çamaşırlar gitmeden öncesine attıydım. Eve gelince astık Mahmut'la birlikte. Eren de topladı. Katlarım diye şey yaptıydım ama naneyi sıpırtırken no no no, hiç katlamayacağım. Yaşımız 40'a geliyor arkadaşlar. Artık bundan sonra ben de kıymetimi bileceğim. Öyle diyorum. <laughs> Ama kaç gün sürer bu hal onu da bilmiyorum ama artık sabaha bırakacağım. Çünkü Eren yarın evde. Evden ders görecek. O dersini görken, onun yanında otururken şey yaparım zaten. Katlarım, ütü var arasında 3-4 tane. Onu yaparım. Canım hiçbir şey istemiyor. Sadece şu anda diyor ki Semra git yat. Yat. Şu ellerini ayaklarını yıka git yat.
Çirkin oluyor insan el ayağı ama yapacak bir şey yok. Bir belberlik işimiz var aslında arkadaşlar ama korkudan belbere de gidemiyoruz. Artık yüz surat Recep İvedik'e döndü ama <laughs> yapacak bir şey yok. Mutlu kalın arkadaşlarım. Kendinizi çok sevin. Kendinize çok önem verin. Sizi rahatsız eden insanların yanında kesinlikle durmayın. Uzak durun. Size zarar veren insanlardan ister psikolojikmen olsun, ister siz anladınız işte beni, yaptırmayın. Her gününüz bayram tadında geçsin. Bu senemiz biraz böyle buruk geçmiş olabilir ama yine de yine söylüyorum, yine söylüyorum arkadaşlarım. İyi ki şu akıllı telefonlar var. İyi ki görüntülü var. Telefonlar var. Görüntülü olmasa bile çok şükür ki en azından şu kulak sesi var. Eskisi dedemgilin zamanını düşünelim. O zaman millet mektup yazıyordu. Telefon bile yoktu. Her anın tadını çıkarabilmemiz lazım. Ah yok gidemiyorum, ay yok şunu alamıyorum. Yapmayın bunu kendinize. Çünkü böyle yaparaktan sadece kendimize zarar veriyoruz. Her anın tadını çıkarmaya bakalım. Her anın güzelliğini, sadece kötüyü görmeyelim. O kötülüğün içinde bile bir noktada olsa güzelliği görün, güzelliği arayın. Çünkü hepimizin hayatında vardır veya geçmişte olmuştur. Yine diyorum, eskide kalmayalım. Bu anın tadını sanki şu saniye, bu saniye var ya, şu andaki saniye, daha bu saniyeden başka bu saniye yok, gidiyor. Uzattın yine kadın. <laughs> Elveda diyorum, sizi seviyorum. Bizi çok güzel destekliyorsunuz. Evet ama bir daha söylüyorum arkadaşlar, zilinizi açarsanız, bizi desteklerseniz, abone olmayan arkadaşlarım bize abone olursanız çok seviniriz. Bir şey kaybetmezsiniz. Biz sizden bir şey öğrenelim, siz bizden öğrenin. Ailemiz daha da büyüsün, daha da güzel yerlere gelelim. Seviliyorsunuz. Hoşça kalın.